De Ermenistan'a gönderilen çok ciddi miktarda drone veya insansız hava aracı satın almaları ve hibeleri var. Bunun bir kısmı İran'dan.
O zaman bir şeyin hazırlığı mı var?
Efendim?
Yani bir hazırlık mı var orada?
Var tabii. Var. Var. Savaşı dengelemeye çalışıyorlar.
Yani savaşı dengelemeye çalışmak demek yeni bir savaş çıkarmak.
Yeni bir savaş çıkartmak istiyorlar. Ve bunun içinde eğer Azerbaycan anlaşmanın gereğini yapmak için atak yaparsa bunun karşısında biz müdahil oluruz diyen üçüncü ülkeleri görüyoruz.
Üçüncü ülkelerin derdi ne?
Yani anlaşmanın bir muhatabı olmamasına rağmen, bu şeyin muhatapları içerisinde İran olmamasına rağmen İran bu kuşağın açılmasını ben kabul etmiyorum.
Rusya'nın pozisyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim?
Rusya'nın pozisyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz burada?
Rusya bu anlaşmayı baştan kabul etmişti. Yani itiraz hiç etmedi. O zaman da edebilirdi. Çok rahat bir şekilde edebilirdi.
Etmedi.
Etmeme gibi şeyi de şansı da vardı. O zaman 2020'de Ukrayna Savaşı falan da yoktu. Eli de güçlüydü. Değil mi?
Evet.
Çok rahat bir şekilde itiraz edebilecek kadar da askeri gücü vardı.
Hakem pozisyonunda Hakem pozisyonunda adeta davranmak.
Efendim? Hakem pozisyonuna davrandı ve bunun adil bir çözüm olduğunu İkna oldu ve bu adil çözümü Rusya'nın araya girmesiyle beraber bu anlaşma imzalandı biliyorsunuz.
İkna oldu. Evet.
Azerbaycan lideri Aliyev ile Paşinyan gidip imzaladıkları bir anlaşmaydı bu. Ateşkes anlaşması. Bakın bir kez daha söylüyorum. Ortada imzalanmış bir barış anlaşması yok. Bazen insanlar şunu karıştırıyorlar. Sanki barış anlaşması imzalanmış gibi kabul ediyorlar. Değil. Tam tersine barış anlaşması hala imzalanmış.
Şunu söyleyelim özellikle. Barış anlaşması demek şu demek. Birbirinin sınırını kabul ediyor demek.
Aynen öyle. Aynen.
Ermenistan kabul etmiyor.
Şu anda ortada yok. Yani böyle bir durum yok. İki tarafın anlaşmayı imzalaması, iki tarafın meclisten geçmesi durumunda ancak bu geçer.
Şu an fiili durum var sadece.
Efendim?
Fiili durum var.
Savaşmama hali var sadece.
Fiili durumu değiştirecek olan şu anda şey yapıyorlar, hazırlık yapıyorlar. Ve bu hazırlık...
Eski statükoya dönüş mü?
Evet.
Peki bu bahsettiğiniz şeyin içinde 11-20 Eylül 9 gün boyunca Ermenistan'la Amerika ortak tatbikat düzenleyecek.
Ben şöyle söyleyeyim, onu çok fazla büyütmüyorum. Şöyle büyütmüyorum. Onun da tam mantığını şöyle anlatacağım. Mesele Azerbaycan'ın kendi hazırlığını nasıl yaptığı ile ilgili. Yani o nasıl hazırlık yapıyor? Bu coğrafyaya gelip Amerika savaşmayacağına göre hakkını almak isteyen ülkenin o vatan savunması nasıl yapacağı önemli bence. Bu hazırlığı da nereden görüyoruz? Bir, Azerbaycan'ın silahlı kuvvetlerini modernizasyon faaliyetleriyle görüyoruz. İki, nereden görüyoruz? Türkiye ile beraber yaptığı yeni savunma işbirliği anlaşmalarından görüyoruz. Nereden görüyoruz? Ekonomisi ve diğer yaptığı atılımlarla görüyoruz. Bunların her birine baktığınızda bugünkü statüde, bugünkü pozisyonda açıkçası Azerbaycan doğruyu oynuyor. Yani oraya gelip o tatbikatları yapmış olmanın bu dengeyi bozma şansı yok. Ama Hindistan'da aldıkları, İran'ın özellikle fiili anlamda sevk ettiği teknoloji bu savaşın uzamasına yol açacak. Barışı teşvik etmekten çok savaşın uzamasını isteyen bir grupla karşı karşıya.
İran'ı söyledim, bir de Hindistan'ı söyledin arada.
Hindistan'ı söyledim.
Hindistan nereden niye çıkıyor?
Hindistan bu olaya biraz daha uç bir örnekten bakıyor. Uç örnek nereden? Ne alakası var diyeceksiniz.
Çünkü yani gerçekten
Türkiye, Azerbaycan ama bunun bir ayağı daha var.
Pakistan.
Pakistan. Bu üçlü bütün savunma işbirliği anlaşmalarında, bütün tatbikatlarda ve şeylerde beraber ortak hareket ediyorlar. Biz hep Azerbaycan, Türkiye konuştuk ama orada bir de Pakistan var. Hindistan biraz daha olaya politik bakıyor, öyle söyleyeyim. Yani Pakistan'ın olduğu ittifakın karşısında olmak gibi bir politikası var. İran'ın Türk dünyasına bakış açısını hepimiz biliyoruz. Hiç konuşmaya gerek yok. Yani açıkçası Müslüman bir ülkenin hem de içinde milyonlarca
Azerbaycan,
Güney Azerbaycanlı içinde barındırdığı halde Ermenistan'ı direkt destekleyeceğini söylemiş olması da çok ilginç bir süreç. O yüzden dedim yani şeye gerek yok, uzağa falan bakmaya <laughs> gerek yok. Biz bu coğrafyada bakacağız bu işin şeyine, içine. Ama burada bence önemli olan Azerbaycan'ın kendi halkının kararlılığı. Ben o halktaki o kararlılığı görüyorum kardeşim. Yani hakkını almayı, bu hakkını almak için de mücadele etmek isteyen bir şeyin halkın karşısında kimse direnemez. İstersin dünyanın en büyük süper gücü olun. Sizi kulağından alırlar, fırlatıp atarlar o topraklardan. Kimse yapamazsınız. İşte o zaman hatırlar mısınız bilmiyorum. İbrahim Kalın daha MİT Başkanı olmamıştı. MİT Başkanı olmamıştı. CNN'deydik galiba. Hakan Fidan'a Hakan Fidan'a diyorum. İbrahim Kalın'a soru soruyoruz. Dedi ki hiç de öyle bir şey değildi arkadaşlar dedi. Yani Rusya işte bu olayda şeyin yanındaydı. Azerbaycan'ın yanındaydı. İşte onun lehine yok dedi. Birebir korakor mücadeleyle dedi Azerbaycan toprakları kurtarıldı.
Sizin yeter ki sizin istemeniz lazım. Siz isteyeceksiniz. Siz istediğinizde kimse karşınıza çıkamaz. Biraz zor olur, biraz uzun olur ama siz isteyeceksiniz.
Şehitler verirsiniz. Yani o vatan
Bu mücadeleyi sonuna kadar yapmak kararlılığı göstereceksiniz. Azerbaycan öyle. Ben görüyorum. Eğitimlerinde görüyorum. Zaman zaman gidiyorum. İstihbarat birimlerinin eğitimlerini görüyorum. Ordusunun dönüşümünü görüyorum. Teknolojik dönüşümünü görüyorum. Fuarlarına gidiyorum. Buraya geldiklerinde faaliyetlerini zaman zaman izleme fırsatım oluyor. Ben o değişimin, o kaliteyi çok net görüyorum yani.
Bizim
Müthiş bir dönüşüm yaşıyorlar.
ya bir de
Ve gurur, yani o gurur verecek bir dönüşüm. Yani şeyin topraklarının büyük bir grubu tarafından işgal edilmiş olan bir ülke o topraklarını kendi gücüyle aldı. Evet, biz destek verdik ama yok. Oranın insanları o bileklerin hakkıyla aldılar. Biz destek verdik. Biz zamanında geldik, eğitim desteği verdik. Kurmay, ama oranın evlatları bunun mücadelesini verdiler. Ve onun tadını aldılar. Topraklarını kurtarmanın gücünü ve duruşunu aldılar. Bugün gidin Azerbaycan'ın Bakü'sünde herhangi bir şehrinde gidin. O gücü görüyorsunuz. Topraklarınızın işgali altında olduğunuzdaki hüzünle topraklarınızı kurtardığınızdaki gurur arasında çok büyük bir fark vardır, biliyor musunuz? Bu büyük bir kırılmadır. Şimdi onu görüyorsunuz. Gidin gezin. Gezdiğinizde görürsünüz. Her şey olur arkadaş. Başkası sizi tehdit edebilir. Sizi başkası önünüze çıkabilir.
bir ayağa kalk.
İran posta koyabilir. Koyuyor şu anda posta. Yani işte burası değişmeyecek. Yok arkadaş. Türk dünyası çok büyük bir dünya. Bak gerçekten çok büyük bir dünya.
Şimdi
Ve Türkiye gibi büyük bir dostları, Türkiye gibi çok da büyük bir kardeşleri var. Yani o yüzden alınacaksa alınacak kardeşim. Ama haklı bir şekilde yapılacak. Azerbaycan da buna bütün faaliyetleriyle ve diğerleriyle hazır. Türkiye ile Azerbaycan arasında çok önemli bir savunma işbirliği anlaşması var. Bunun hem askeri boyutları var, hem teknoloji transferleri var, eğitim transferleri var. Hem de herhangi bir savaş anında destekleme ile ilgili çok ciddi maddeleri var. O yüzden birileri birilerini tehdit edebilir. Ama Azerbaycan'ın, bak arkasına demiyorum, yanında da bir Türkiye var.